Ay Betüş, bir şey soracağım ya. 7 kere 8 kaçtı?
56 hayatım.
Benim tevellüt biraz eski, şey yapamadım.
Ha kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sadıkçım hoş geldin de biraz erken değil mi?
Heh. Hayatım sen bana demedin mi alışverişe çıkacağız diye, onun için öyle geldim.
Aa, sahi unutmuşum. Dur hazırlanayım hemen çıkalım.
Yalnız çabuk hazır ol, alışverişimizi bitirmemiz lazım onlar gelmeden önce.
Aa, akşam misafir mi gelecek?
Abi yabancı değil canım, Yavuz'la Eda gelecekler.
Ha, peki Dudu Hanım gelecek mi Dudu Hanım?
Ay ağzından yel alsın. Olur mu hiç öyle şey hayatım?
Ay, doğru, ne salağım değil mi? <laughs> Ay, savaş devam ediyor mu hala o cephede?
Ay etmez olur mu? Annemi biliyorsun. Suzan, annem kafeye falan uğrarsa sakın ağzından kaçırma, tamam mı?
Ay aşk olsun Betüş, salak dediysem o kadar da değilim ya, söylemem.
Aa, siz de gelseniz akşam Avni Bey'le bize.
Yok anam yok, biz hiçbir yere gelemeyiz. Biliyorsunuz Avni Eda'yı görmeye başladığı an periler de periler diye tutturuyor, benim de tepemi tası atıyor. İyisi mi biz paşa paşa evimizde oturalım, siz de kardeşinizle güzel güzel yemeğinizi yiyin.
Canım olur mu öyle şey yani, başımızın üzerinde yeriniz var.
Sağ olun Sadık Bey.
Hadi hayatım biz gidelim. Çok selam söyleyin Avni Bey'e.
Mersi var.
Aa Suzancığım bir dakika. Kafeye çok gelen giden olmazsa sen de erken çıkıver. Yarın evlilik yıl dönümümüz ya, Avni Bey'e hediye alacaksın hani.
Sen de güzel kafa buluyorsun benle abi Betüş. Ay adam sanki yıl dönümümüzü hatırladı da hediyesi kusur kaldı. Ay sen onu bırak da aklıma ne geldi. Söylemezsem çatlayacağım. Söyle. Çilek Yavuz'un size geleceğini biliyor mu?
Ay sorma, Sadık akşam ağzından kaçırdı.
Ay desene zilli yine sürüp sürüştürecek, takıp takıştıracak. <laughs>
Yok canım daha neler yani. Yavuz'un abisi olduğunu anlamıştır herhalde. Neyse hadi biz gidelim.
Sadıkçığım ona hiç güvenme. Çilek bu. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Vallahi öyle.
Haklısın galiba. Hadi hoşça kalın.
Güle güle, kolay gelsin.
Hadi Suzancığım.
Ya sabır Avni, ya sabır.
Aa karıcığım sen mi geldin?
Sus bana karıcığım marıcığım deme, şimdi seni şurada paralamayayım ha. Gene mi bu ha? Gene mi bu var? Allah kahretmesin seni emi. Ya bir kez olsun, bir kerecik olsun eve geldiğim zaman seni şu televizyonun karşısında bulayım ya. Ne bileyim giy çizgili pijamalarını, otur gazetelerini filan oku, oyna. Yine mi bu var ha? Seni şuna yakalamak istemiyorum artık.
Aa, teessüf ederim Suzan. Sanki seni başka birine aldatıyormuşum gibi konuşuyorsun.
Ah keşke, keşke öyle bir şey olsa Avni.
Ha?
Ha ya, öyle bir şey olsa ben o kadını bir güzel parçalarım. Ondan sonra efeler gibi ceketimi alırım, çıkar giderim. Ama bu var ya bu manyak bir şey Avni. Yani ben bununla nasıl başa çıkacağım bilemiyorum Avni. Seni mi kapının önüne koyayım, kendimi çıkım gideyim, aklımı oynatacağım aklımı.
Bak Suzan, bana kızmakta haklısın ama sen de benim gördüklerimi görsen o evden gözünü ayıramazdın.
Ya, bu sefer ne gördün?
Hani çilek var ya, çilek.
Gel buraya gel, burada anlat.
Tamam işte o çilek üstüne acayip elbiseler giymiş, evin içinde böyle süslü püslü dolaşıyor. Sanki periler balosuna katılacakmış gibi.
<laughs> Ay, demek baloya gidecekmiş gibi giyinmiş ha.
Evet.
İlahi Avni, bak beni güldürdün gördün mü?
<laughs> Saçmalama Avni. Hayattan o kadar kopuksun ki Avni, peri sandığın o ufaklığın babasının arkadaşına hayran olduğu için öyle giyindiğinin farkında bile değilsin. Buna kafan basmıyor Avni, basamıyor.
Acaba öyle mi?
Bana bak Avni Efendi, sen unuttun diye bir şey söylemeyecektim ama yarın bizim evlilik yıl dönümümüz.
Öyle mi? Şimdiden kutlarım.
Avni! Bana bak Avni. Sana 24 saat müddet veriyorum, tamam mı? Yarın akşam oturacağız, baş başa karı koca gibi yemek yiyeceğiz. O vakte kadar eğer aklını başına toplamazsan, şu dürbününle o kazuletini ebediyen çöpe atmazsan yarın bizim son evlilik yıl dönümümüz olacak Avni. Eğer bunları yapmazsan ya seni kapının önüne koyarım ya da kendi kafama sıkar giderim Avni, tamam mı?
Tamam Suzan. Tamam karıcığım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.